yasını tut yalan sevginin bir yalancının yasını tutmak nasıl bir şey biliyor musun sevgilim yalan bir sevginin içinde yanıp tutuşmak ya da yalan bir hayale sarılıp uyumak nasıl bir şey bilir misin tıpkı yalan dünya gibi senin söylediğin yalanınla da yaşamışım yıllarca. Ben de yalan dedin ama oysa sen yalancıktan yaşamışsın beni. Yalan mı yaşamışsın sevda mısın? Sevdamız mı dedim? Pardon, özür dilerim. Benim sevdam diyecektim ben yaşadım seni sensiz. Tıpkı sen varmışsın, yanındaymışsın gibi. El ele tutuşup yürüyormuşuz gibi. Ben yaşadım seni bir başka bedende. Sanki sen misin gibi. Ama görüyorum ki sen çoktan unutmuşsun beni. Uzun bir zaman dilimiydi hayat. Benim de payıma seni sensiz yaşamak düştü. Bazen boğulu gözlerimde, bazen asilleşen deli ruhumda, bazen de uslu bir çocuk gibi sakin. Sevdim seni, çok sevdim. Şimdi hırçınlaştı işte asil ruhum Bir elimde sigara, bir elimde kalem Önümde tertemiz bir sayfa, sevgim gibi Ama sen kalemimden dökülenin Ne temiz sevgimin kıymetini bildin Ya da istemedin Söylesene, çok mu hoşuna gitti Sevgiyle oynaman alay etmen keşke ilk başında sevmiyorum deseydin bu kadar kırılıp üzülmezdim o vakit böyle değişken duygularım olmazdı sebepsiz ağlamalarım olmazdı mesela ağlamak için bir bahane arar gibi Her akşam üstü düşerim yola Duvarlar yüksek yol vermez bana Her akşam üstü düşerim yola Duvarlar yüksek dün gelsen bana voltalar kısa özlemin sana Dön gel sevdiğim dün gelsen bana adın sarıtı şimserte bir ya çok yaktın canım sevgilim Çok yaktın yüreğimdeki temiz masum sevgimi Bugün içinde hüsnü yaşamak gibi Senin hasretinle yaşamak Ama sen bilemezsin. Yalan dünyada hiç ölmeyecek gibi yaşamak, işte senin yalan sevgini de avunmak gibi. Ne kadar zor, ne kadar acı bilemezsin. İnsan hiç tatmadığı duyguyu bilemezmiş. Senin de yalan sevilmeyi bilmediğin gibi çok mu güldün arkamdan? Söylesene. Çık karşıma varsa yüreğin. Evet sevmedim seni de. Oyun oynadım de. İnan seviyorum diye kandırmandan daha iyi olurdu sevgi mi Ben seni böyle severken tutunurken hayata senin hayalin ne? Ama suçlu benim galiba yanlış insanda. Doğru sevgimi aramışım yıllarca. Acı bir yalnızlıkla birlikte bir kalp bıraktın sol yanımda. Ne dilim ne de yüreğim taşmıyor artık bu hasreti. Seni özledikçe sessizleştim. Acıyan kalbimde bazen de hasretini taşıyamadım zamanda taşıyamadığım zamanda ise Dilime vurur başlarım o vakit yerli yersiz konuşmaya dilim susarsa yüreğim konuşur kimse duymaz sessiz çırıklarımı yüreğim susup dilim konuşsa da kimse anlamaz beni sevgili yalan sevdandan dilime dökülenleri anlamaz işte anlamaz sevgili anlamaz kalemimiz daima